Bu memlekette hiç kimse sahipsiz kalmayacak dedik ve yola çıktık. Bu memleket gençleriyle ayağa kalkacak, onların arkasında Hatay olacak dedik. Başımızı yastığa her koyduğumuzda bu şehrin evlatları için ne yapabiliriz diye düşünen kadrolar olarak hamdolsun yeni bir gururu yaşıyoruz. İlk Bavulum İlk Biletim programında ikinci defa sizlerle bir araya geliyoruz. Bu proje geçen yıl başladı. 8 bin evladımıza içi hediyelerle dolu bavullar dağıttık. Geçen yıl onlara 2 bin lira harçlık ve bilet paralarını yatırdık. Onları yeni hayatlarına uğurladık. Bu yılda inşallah bu rakamı 3 bin liraya çıkarıyoruz. Geçen yıl YKS'de ilk 10 bine giren kardeşlerimize 20 bin lira vermiştik. LGS'de de binde birlik dilime giren kardeşlerimize de 20 bin lira destek vermiştik. Bunu burs parası olarak vermiştik. Ay ay yatırma yerine toplu şekilde yatırıp ihtiyaçlarını karşılasınlar diye. Bu yılda bu kardeşlerimize bu rakamları 25 bin liraya çıkararak vermeye devam edeceğiz. Geçen yıl 25 kardeşimiz binde birlik dilime girmişti. Bu yıl 32 kardeşimiz girdi. İşte gençlerimiz arasında da daha rekabetçi, daha motive bir bu ortam sağlıyor diye düşünüyoruz ve bu da bunun bir sonucu. İnşallah önümüzdeki sene bu sayı üçlü rakamlara çıkar diye bekliyoruz. Yol masraflarını karşılıyoruz, bavulları hediye ediyoruz. Başarılı olanlara burs veriyoruz. Bütün bunlar Hatay'ımızın sizlerle olan sevgisinin, desteğinin bir nişanesi. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Okullarınızı bitirinceye kadar bizler Hatay olarak, Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak sizlerin daima yanında olacağız. Bu süreç içerisinde hem ilimize hem de ülkemize hayırlı evlatlar olarak eğitiminizi tamamlamanız. Yolunuz açık olsun diyorum. Ailelerinizi tebrik ediyorum. En ufak bir sıkıntınızda da her zaman yanınızda olan bir abiniz var, bir babanız var. Her zaman bizi arayabilirsiniz diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.